Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Kıbrıs'tayız, Magosa'dayız. Magosa'da birazdan Kapalı Maraş'a geçeceğiz. Aslında kapalı değil artık, yarı açık diye geçiyor. Çünkü ziyaretçilere açıldı. Plaja geçeceğiz. Plajdan da biraz da Kapalı Maraş'ı gezeceğiz rehber eşliğinde. Hadi gidelim.
Asfaltlandı, düzenlendi, temizlendi ve 15 Kasım 2020'de bir açılış seremonisiyle, piknik seremonisi adı altında açılışta halkın ziyaretine açılmış oldu. Birisi Demokrasi Caddesi, bu şu anki cadde, diğeri de Kennedy Caddesi. Kennedy Caddesi'ni daha devam edip, biraz uzun tabii giderseniz, açılışın yapıldığı plaj 2'ye ve Ordu Evi'nin olduğu, gene askeri kontrol altında girilen yere varmış oluyorsunuz. Tabii bunların hepsi yürüyerek gitmeniz gereken noktalar. Buradan yani Demokrasi Caddesi'nin sonuna kadar gittiğinizde de o Bilal Ağa Mescidi'ne varıyorsunuz. Bilal Ağa Mescidi'ni tamir ettiler ama orada dükkanlar, ev ve çeşmenin olduğu bir yer orası. Vakıf, Bilal Ağa Vakfı'na ait alan. Şimdi bugünlerde de artık evleri ve dükkanları tadilat ettikleri için etrafını yeşil brandayla çevirdiler. Hangi caddeden giderseniz gidin aynı caddeye geri dönüp çıkışa dönmeniz gerekiyor. Plaja da gitmek için biz bunun hemen karşısında plaja devam edeceğiz. Evet, Barclays Bankası. Burası Toyota Kavşağı olarak bilinen yer. Hem yayan hem araç trafiğine o dönemde yön veren
Arkadaşlar şimdi Kapalı Maraş'ta halk plajındayız. Harika bir yer. Yani giyinme odaları var, ücretsiz tuvaleti var. Ondan sonra yiyebileceğiniz aperatif snack barları, büfeleri var. Şezlong ve şemsiye 40 TL. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın bisiklet 2 saat kiraladığınız zaman 30 TL. Skuterlar, elektrikli skuterların 2 saati 300 TL. Öyle kanala abone olmayı unutmayın.